Galip Dede de öyle diyor. Hüsnü aşk sahibi. kırk elli yaşında dedelik payesine ermiş. Ömrü vefa etmemiş. Simsiyah sakalıyla teneşire uzanmış. Aksakallı babası da Galip bu siyah sakalla yakıştın mı bu teneşire demiş. Böyle demeyi deyivermiş böyle. O mübarek zat, vaktini boşuna geçirmeyen insan, ne yaptığını bilen, her şeyi yerli yerince yapan, elli senesinden hayat fışkıran o kişi öyle diyor. Tedbirini derkeyle takdir hüdanındır. Kulda bir tedbir keyfiyeti vardır. Kainatın efendisi el abdü yudebbiru vallahu yukaddiru. Kul tedbirini yapar abid, Allah da takdirini icra eder. Et tedbir meal tevekkül buyurulmuş. Tedbirini yap, ondan sonra tevekkül et Allah'a. Bedeviye öyle demiş kainatın efendisi. Deveni nereye bıraktın? Ravzanın önüne ya Resulallah. Git onu bağla da gel, bağla da. Galip Dede de bize öyle diyor. Tedbirini derk eyle, takdir hüdanındır. Sen yoksun, o benlikler hep vehmi gümanındır. Allah'la kul arasında en büyük azim perde enaniyet, o benlik. Sen yoksun, o benlikler hep vehmi gümanındır. Devran olalı devran erbabı sefanındır. Aşık da gam ne eyler, gam halkı cihanındır. Galip gibi sermest ol, söz pirim hüdanındır. Ruhu şad olsun, Allah rahmet eylesin. Ve Cenab-ı Hak bu gibi zevatın yetişmesine vesile olacak müesseselerin inşasını, imarını, ihyasını nasib-i müyesser eylesin. Bunlar içimizde manevi doktorlarımızdır bizim. Hep yapılan istatistikler maddi hastalıklara münhasır.
Bilmem kaç kişiye şu kadar doktor düşüyormuş. En geri kalan ülkelerdenmişiz. Bu işi arttırmamız lazımmış falan. Tabii lazım. Ona bir şey diyeceğimiz yok. İşin bir de başka cephesi var. İnsansak, düşünme melekesine sahip isek, o tarafı da düşünmek mecburiyetindeyiz. İşte bu güzel insanlar, insanların mimarları. Allah günümüzde de adetlerini arttırsın ve bu zevatın yetişmesi ne minval üzere olacaksa onu hemen yerine getirmek, bu güzel kişileri aramızda çoğaltmak, manevi doktorlarımız ne kadar çok olursa manevi hastalıklarımız da o kadar az olur. Evet.